Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güncel olan her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Şimdi haberimize geçiyoruz. Ceyda Düvenci Türk oyuncu ve sunucu olarak tanınmış bir isimdir. 1990'lı yıllarda dizi oyunculuğu ve televizyonculuğuna da başladı. Sabah Şekerleri adlı programıyla ülke çapında fazlasıyla tanındı. Onu hepimiz çok iyi tanıyoruz. Ayrıca tiyatro oyunlarında da rol aldı ve hasta olan kızı Melisa'nın tedavisi ve hayatından yola çıkarak çocuk kitapları yazdı. Ceyda Düvenci 16 Nisan 1977 tarihinde Bursa'da doğdu. Babası oyuncu İsmail Düvenci ile müzik öğretmeni annesi Zümrüt Düvenci'nin tek çocuğuydu. Eğitimini Kadıköy Anadolu Lisesi ve Marmara Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde tamamladı. Oyunculuk kariyerine 1995 yılında Show TV'de yayımlanan Palavra Aşklar adlı TV dizisindeki rolüyle başladı. Daha sonra Sabah Şekerleri programıyla ülkede tanındı. Miras Yediler, Köstebek, Deli Divane, Tatlı Kaçıklar gibi birçok dizide rol aldı. Ceyda Düvenci'nin sağlık sorunları ve kişisel hayatı da çok fazla dikkat çekiyor. Uzun süredir yorgunluk yaşayan Düvenci, estetik operasyon sonrası kanında enfeksiyon geliştiği için hastaneye gitti ve gerçeği öğrenince çok yıkıldı. Kızı için endişelenmekte ve sağlık sorunlarıyla yoğun bir şekilde ilgilenmekteydi. Ayrıca ünlü oyuncu Bülent Şakrak ile yaşadığı ayrılık sonrası çok zor günler geçirdi. Bizler de Ceyda Düvenci'ye şifalar diliyoruz ve gerçek seven insanların yanında olmasını umuyoruz. Peki sizler Ceyda Düvenci hakkında ne düşünüyorsunuz? Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.